Selamlar arkadaşlar. Geçici görevlendirilen yöneticilere ne kadar ek ders ücret ödenir? Konumuz bu. Ee, şimdi arkadaşlar görevlendirme kağıdınızda, yani kararnamede on altıncı madde ve yirmi ikinci madde ibareleri önemli. Eğer on altıncı maddeden görevlendirilmişseniz haftada on sekiz saat ek ders alıyorsunuz. yirmi ikinci maddeden görevlendirilmişseniz ise haftada on dokuz saat ek ders alıyorsunuz. Bu nedenle e, zaten yirmi ikinci maddeden görevlendirilenler ek ders esasları yirmi ikinci maddeye göre valilik olurunuzun olması lazım. Görevlendirme onayında on altıncı madde yazarsa hangi kurum veya kadroya görevlendirilirseniz görevlendirilin, on sekiz saat ek ders alırsınız arkadaşlar. E, detayları tabii inceleyebilirsiniz. Yani şu şekilde daha detaylara ulaşmak istiyorsanız geçici görevlendirilen yöneticilere ne kadar ek ders ücreti ödenir şeklinde arama yapabilirsiniz.